Merhaba arkadaşlar, hemen hemen teras düzenlemesini bitirdim. Çok şükür. Bebekleri, yaprakları, yani sukulent yapraklarını da yerleştirdim hepsini saksılara, size göstereceğim. Böyle file gerdim. Sebebini de anlatayım arkadaşlar. Bu lastik bildiğimiz pijama lastiği ve bu da %50 filtre arkadaşlar. Hani bu kısma germiştim ya aslında o aşırı yaz sıcaklarında. Onun tek katı %50 filtreli olan gölgeliklerden. Öncelikle biliyorsunuz o videoyu hemen yorumların başına koyayım. Çok fazla sukulent aldım ve sukulentlerin birçoğunun formu bozulmuştu. Yani güneşsizlikten ve havasızlıktan formları bozulmuştu. Tabii ki sera ortamında üstleri kapalı, yanları kapalı, hani yeterli havayı ve güneşi alamıyorlar. O yüzden de yapraklar çok hassastı. Yani benim kendi sukulentlerim güneşe alışık. Fakat bunlar hiçbir şekilde güneşe alışık değildi. Biliyorsunuz yeri de yaptıramadım <laughs> fakirlikten dolayı. Böyle ben de saksılara file geçirdim. Şöyle bakın yaprakların güzelliğini. Kuzu kavurmalarım yatıyorlar mis gibi. Bunlar Albert yaprakları, çok da büyükler. Hemen yanacaklardı arkadaşlar. Burada 3 gün oldu. Bu yine aşırı tepedeki güneşi bu şekilde atlatmalarını bekliyorum. Tabii ki yerim olsaydı hani onları oraya koyacaktım yaptırabilseydim. Ama daha henüz çok var arkadaşlar, yaptıramam. Böyle üzerlerine file gerdim. Ayrıca kuşlarla problemi olan arkadaşlar da daha az bir filtre alıp böyle yapabilirler aslında. Bir paket lastik gitti arkadaşlar. Şöyle bunu sürekli çıkarıp kullanabiliyorum. Kış başladığında, güneş etkisini yitirdiğinde ve yapraklar alıştığında tamamen çıkaracağım. Benim bebeklerim biliyorsunuz normalde yanmıyor. Öğlen sonuna kadar bile güneşte duruyor. Çünkü sukulentlerimin zaten yaprakları alışık oluyor bu duruma. Sürekli güneşte kaldıkları için terasta. Ama bunlar öyle değildi. Yeni geldikleri için bakın bunlar öğlen sonuna kadar güneşte. Yeni geldikleri için kesinlikle dayanmayacaklardı. Hemen yanacaklardı ve kavrulacaklardı. O yüzden bu şekilde hepsine file geçirdim. Bütün yaprakları da sıraladım arkadaşlar. Gece yarısı yaptım, o yüzden video çekemedim. Daha önce bir bebekhane kurmuştum. O videoyu yorumların başına yine ekleyeyim arkadaşlar. Oradan izleyin. Çok güzel bebeklerim oluyor benim. Çünkü terasım rüzgarlı, güneşli. Güneşe doyuyorlar. Öğlene kadar güneşte kalıyorlar yapraklarım. Öğleden sonra da zaten sürekli aydınlık ortamdalar. Terasımı biliyorsunuz. Bu yüzden de çok güzel gelişiyorlar. Asla form bozuklukları olmuyor. Bunları da böyle uzun saksılarımı da tek tek yaptım. Yine lastikle.
Sonra bunları çıkaracağım. Kaldıracağım, yine kullanacağım. Aşırı aslında yaz sıcaklarında o güneşte de yanmalarını engelleyebilirim bu şekilde. İşe yarayacak mı diye düşündüm, denedim. Bakın arkadaşlar, hiçbiri yanmadı yapraklarımın. Görüyorsunuz. Şöyle hiçbiri yanmadı. Toprağım kokopet ağırlıklı. Sukulent ve kaktüs toprağıma biraz daha fazla kokopet karıştırdım. Ve bu saksılar çok derin tabii ki. Şöyle göstereyim. Çok iri saksılar. Fakat arkadaşlar yarıya kadar strafor dolu. Neredeyse böyle 4 parmak toprak yok içinde. Daha önceki bebek ayırma videolarımda birçok videomda görmüşsünüzdür. Altı tamamen strafor dolu. Hem kök yapma ve bebek yapma aşamasında kesinlikle çok fazla toprağa ihtiyaçları yok. Hem de çok toprağımız gider. Yani düşünsenize şu kocaman kaç litrelik saksıyı doldurduğumuzu bir düşünün. Mümkün değil yani. O kadar toprak yetiştiremeyiz. Bunların da yine yarısı straforla dolu. Böyle yerimi yaptırabilseydim arkadaşlar eğer, tabii ki çok güzel olacaktı. Ama maalesef dediğim gibi bunlar hep fakirlikten. Toparlayacağım ve yaptıracağım. Bir bebekhane yaptıracağım komple. Büyük bir alana ve komple üretime geçeceğim. Şu an işte 4 tane şu litrelik saksılarım var. Bunlar var. 4 tane. O bulaşık leğenlerim var arkadaşlar. 2 tane. Bazı koleksiyon türlerini yani bunların içine hepsi karıştı gerçi de gece yarısı dizdiğim için melamin kaplara yerleştirdim. Soldaki yaprakları. Bunları böyle 5,5'luk saksıya yaptım arkadaşlar. Bu koca kızlarımın bu yavruları da büyütüyor. Onları da keseceğim. Bir tanesini yavrunu satmıştım. En büyüğünü. Bunlar biraz daha küçük. Büyüyorlar. Şu dana kızımı da kokopete koydum köklenmesi için. Onu da satacağım arkadaşlar. Çünkü zaten benim 3 tane var. 2 burada. Bir de bu 3. Kocaman, devasa. Bunları tamamen üretime alacağım. Bakın yapraklarını hep aldım. Saptaki yapraklarını. Rozetleri de keseceğim, köklendireceğim. İşte yaprakları buraya yatırdım. Beraber de gözlemleyeceğiz. Birçok kişi de yaprak aldı benden. Yaklaşık 10 kişi yaprak aldı arkadaşlar. O yaprakları da beraber takip etmiş oluruz hem.
Bu kızın da kim talibi olursa tabii ki köklenme aşamasında biraz susuz kalıyor ama köklendiğinde hemen suya doyacak. Burada kocaman iki tane zaten yavru var, rozet. Aslında üçlü. Ortadan hatta bakın kristat olma durumu da olabilir. Göbekten. Zaten çok kalın. Gövdesi de şurada arkadaşlar. Oradan bakalım kaç yavru gelecek. Böyle. Bunların içine de karıştı tabii o yapraklar. Göreceğiz. Big Red'le karıştırmayalım arkadaşlar. Bakın Big Red bu. Echeveria Big Red. Bu Muhano adını diyemiyorum valla. Soran olursa yazayım. Daha önceki videomda yazmıştım. Buna daha yabancıyım. En dev büyüyen türlerden bir tanesi. Çok dev büyüyor. Hani yurt dışı videolarında böyle görüyoruz ya devasal boyutlarda. İşte öyle kocaman ağaç kadar devasal büyüyen, zaten gövdesi bakın bir ağaç gibi var aslında. Şöyle bakın arkadaşlar. Devasal. En büyüyen türlerden. Almak isteyen olursa benle Instagram'dan iletişime geçsin arkadaşlar. Başka hiçbir yerde satış yapmıyorum. Facebook'ta zaten Messenger'ım yok. Onu söyleyeyim. Açmıyorum yani. Görmüyorum da. Instagram'dan yazarlarsa yardımcı olurum. Elimde yaprak kalmadı şu anda. Sattım yaprakları ama o dev kızım duruyor. Son aşamalar artık. Terası yıkayacağım bugün. Toparlayacağım. Leş kaktüslerimin büyük kısmını değiştirdim. Tomurcuklarımız artık yavaş yavaş açacak. İyi oldu arkadaşlar. Biraz yorgunluk oldu ama inanın değdi. Tabii yerimi yaptırınca daha güzel düzene gireceğim. Mecburen şu anda buraya aldım bunları. Tomurcuklarım var hala. Şu kız çemi bekliyorum. Bu zebrina değil arkadaşlar. Yanlış etiket tabii ki. Bu kızımı bekliyorum. Özel bir koleksiyon türü. Bakalım nasıl açacak. Şu büyük bordo değil arkadaşlar. O tür değil. Bakalım eğer doğru satıldıysa bana etiketi güvendiğim bir arkadaştan aldım zaten. Doğrudur muhtemel. Onu size gösteririm yine. Böyle arkadaşlar biraz toparlansınlar. Saksı değişiminden sonra tabii ki bir mutsuzluk ve üzgünlük yaşıyorlar biliyorsunuz. Bakın ne kadar üzgün. Daha henüz aeoniumlar uyanmadı bile burada. Havalar çok sıcak. Akşam biraz serinledi ama havalar hala sıcak. Toparlansınlar. Detaylı hepsini bir çekim yapacağım. Şu an bebeklerin durumunu göstermek istedim. Yani yaprakların bebek olacak ileride. Bunlar abla olacak hepsi. Durumunu göstermek istedim. Böyle filelerle korumaya aldım. Alışsınlar birkaç gün daha. Hem artık Ekim'e doğru da yaklaştık. Yani Ekim ayı geliyor. Güneş de zaten etkisini kaybedecek. O sıcaklar olmayacak. Böyle dostlar. Şimdilik durumdan memnunum.
Daha koyacaklarım var. Gelecek olan kargolarım var. Hepsini yavaş yavaş yerleştireceğim. Son bir terası da yıkadım mı? Vallahi el elde baş başta kurtuldum. Darısı şu an saksı değişimi yapan arkadaşlara. Bazıları daha yeni başladı belki. Yavrucuklar da pembe aşkın gözyaşlarımda. Anneleri orada biliyorsunuz. Koca kız. Böyle dostlar. Şu file belki bir arkadaşımızın işine yarar, onun da. Mecburen böyle yaptım. Korunaklı yerim olmadığı için. Hem bebek verdiklerinde arkadaşlar böyle yağmura çıkarıyorum ya. Dolu yağacak diye başlarında bekliyordum. İnanın tedirginlikle. Böyle beklememe bile gerek yok. Dolunun o kadar tesir edeceğini bile düşünmüyorum. Çok şiddetli bir dolu yağmazsa tabii, hafif dolularda. Normalde hafif dolular bile bizim sukulentlerimizi mahvederken biraz korur en azından. Bu benim zaten kuşlarla ilgili bir problemim yok. Yani çok fazla kuş var ama hiçbir şekilde dokunmuyorlar. Böyle dostlar. Görün istedim. Hepinize sevgiler.